Milattan önce on bir bin yıla giden tarihiyle, yeni teşhiriyle ziyaretçilerini beklemektedir. Yeni düzenlemelerle altı salona kavuşan Aksaray Müzesi'nde özellikle mumya salonu yeni düzenlemesi ve iklimlendirilmesiyle göze çarpmaktadır. Aksaray Müzesi'ndeki mumyalar on iki adettir. Bunlardan on tanesi bebek ve yetişkin mumyası, iki tanesi de kedi mumyasıdır. Kedi Mısır döneminde de mumyalanmış ve kutsal bir tanrı adına e, bu mumyalama işlemi yapılmıştır. Bu gelenek devam ederek Anadolu'da da bu gelenek sürdürülmüştür. Bu çerçevede müzemizde de iki adet kedi mumyası bulunmaktadır. Kedi mumyalarının yanı sıra yine e, Aksaray ilinden çıkmış olan beş adet mumya da Niğde Müzesi'nde sergilenmektedir. Bu mumyalarla birlikte e, ilimizden çıkmış on yedi adet mumya yer almaktadır. Mumyalarla birlikte yapmış olduğumuz Çanlı Kilise kazılarında bulunmuş olan kazı malzemeleri de bunların yanında sergilenmektedir. Ayrıca yeni teşhir düzeninde bunların iklimlendirilmeleri yapılmış, doğal nem ortamında sergilenmektedir ve ziyaretçilerini beklemektedir. Mısır'daki şu son karışıklıkta mumya görmek isteyenler Aksaray Müzesi'nin yeni teşhiriyle birlikte mumyaları da ziyaret edebilir ve Aksaray Müzesi'nin tarihi hakkında gereken her türlü bilgiye yeni teşhir düzeninde sahip olabilirler.